Üç güne beni Enes Batur yapacaksınız lan. Merhabalar, ben Hakan Nomenoğlu. Ee, Sanatoryum Hastanesi'nde göğüs cerrahisi asistan, asistanlığı yapıyorum. Son sene. Klinik olarak hastalar çeşitli kliniklerde gelse de ya, pnömotoraks, hemotoraks, e, gene nefes darlığı, plöritik tarzda göğüs ağrısı ile gelebilir. Kontüzyo varsa e, nefes darlığı eklenebilir bunlara. Kot fraktürü görebiliriz. Cilt cilt altı dokularda bozulmalar görebiliriz. E, veyahut da hematom gibi koleksiyonlar görebiliriz. Fizik muayenesine bakacak olursak da darbe bölgelerinde ağrı olabilir. Bunun haricinde hani hemopnömotoraksı varsa yaygın bir plöritik ağrısı veyahut da hani diyafram irritasyonuna bağlı olarak omuz ağrısı vesaire olabilir. Vücudunda ekimozu vesairesi var mı? Veyahut da herhangi bir yerde penetran bir şey var mı? Yani düştü hasta ama hani direkt yere mi çakıldı, neyin üstüne düştü ona bir bakmak gerekiyor. Mutlaka e, tam bir inspeksiyon gerekiyor. Cilt altı amfizemini değerlendirmek için. Cilt altı krepitasyonu var mı? Yani bunu görüntülemeden önce e, çok değerli bir bulgu. Yani hastanın pnömotoraksının olabileceği konusunda çok ciddi şüpheler uyandıran bir durum. Cilt altı amfizeminin olması hastanın. Açıkçası o hastanın aldığı darbenin enerjisine göre değişiyor. Yani hani üçüncü kattan düşen bir hastaya akciğer grafisi görmeye gerek yok. Tomografi çektirme imkanı varsa elinde bence direkt tomografi alınmalı. Yani olduğu yerden düştü, yaşlı bir teyze. Onlar da ilk başta bir akciğer grafisi görülebilir. Dışarıda hiçbir şey olmayabilir. Yani görüntüsel olarak dışarıda hiçbir şey olmayabilir. İçeriden yani görüntülemeyle baktığımız zaman hemotoraks, pnömotoraks veyahut da pulmoner kontüzyo bulguları görebiliriz. Akciğer grafisinden bahsedelim. Kot fraktürü görebilirsin. Hemotoraks, pnömotoraks görebilirsin. Plevral efüzyon gibi, yani zaten hemotoraks da bir plevral efüzyon çeşidi olduğu için öncelikle kostofrenik sinüste bir kapanma görürsün. Onun haricinde pnömotoraks yine görebilirsin. Ekspansiyon kusuru görebilirsin. Ne görebilirsin? Pneumomediastinum görebilirsin. Yani barotravma da olabilir bunun içinde veyahut da e, toraks içi lüminal organ yaralanması olmuş olabilir. Künt travmayla da görebiliyoruz bunu. Hastanın zaten vitallerini ve satürasyonunu yakın takip etmek gerekiyor. Tedavi olarak da hani hemopnömotoraks için e, tüp torakostomi veyahut da kateter torakostomi miktarına göre yine değişmekle birlikte uygulanabilir. Kot fraktürler için hani acil müdahale gerektirecek bir şey yok ama kot fraktürünün şöyle bir şey olabiliyor. Kot fraktüründe serbest bir kemik ucu çıktığında hani bu hemotoraksa, pnömotoraksa neden olabiliyor. Hani onun için bir üst merkeze e, sevk etmek bu açıdan gerekebiliyor. Künt travmada şuna bakmak lazım. Hani birden fazla sistemi etkileyebilir. Yani izole toraks dersin, hani e, subdiyafragmatik alanları da etkilemiş olabilir. Hani o açıdan uyanık olmak lazım. Veyahut da kardiyak yaralanma olmuş olabilir. Büyük damar yaralanması hani zor ama olabilir. Bu pnömotoraksın, hemotoraksın haricinde bir pulmoner kontüzyo dediğimiz künt e, veyahut da penetran yaralanmalarda da yaralanma çevresinde görülebilir ama künt travmalarda radyolojik görüntü olarak e, akciğer infiltrasyonu ile kendini gösteren, hani akciğerin e, interstisyel e, alanla vasküler yatağın arasındaki geçişin bozulmasına bağlı oluşan e, bir tablo var. Pulmoner kontüzyo. E, yani hani akciğerin darbeye verdiği cevap olarak bunu söyleyebiliriz. E, bu çok fazlaysa şimdi e, kontüzyolu alanlarda e, gaz alışverişi bozuluyor. Eğer bu alanlar yaygınsa, yani akciğerin sadece bir bölümünde değil de çok yüksek enerjili bir travmayla e, bütün akciğeri ya da hani çok büyük bir yüzdesini tuttuysa akciğerin, e, hastanın oksijenizasyonunda veyahut da işte e, karbondioksit difüzyonunda belli sıkıntılar olabiliyor. Hani A R D S'deki tablo gibi düşünebiliriz. E, bir şekilde akciğer işini göremiyor. E, buna karşı uyanık olmak lazım. Oksijen tedavisi, e, yani bu da aslında bir hospitalizasyon e, endikasyonudur. Yani e, hastanın hani kontüzyosu var sadece, hemotoraks, pnömotoraksı yok deyip eve göndermemek lazım. En azından bir yirmi dört saat takip etmekte fayda var kontüzyonlu hastaları da. Radyolojik bulgu olarak hani pnömonik infiltrasyondan çok bir farkı yoktur bunun. Ama travmaya bağlı oluşur. E, klinik de aynıdır. E, yani e, intraparankimal kanamayla birlikte görülür zaten çoğu zaman. E, akciğer bir şekilde orada görevini yerine getiremiyor. E, ve buna bağlı olarak da gaz alışverişi, gaz difüzyonu bozuluyor. Akciğerde de var. Yani sonuçta akciğerde denatüre olan bazı proteinler sonuçta oradaki ortamdan sitokinlerle vesaireyle geldikten sonra uzaklaştırılacak. Ee, daha sonra bunlar böbreğe çok ciddi yük bindirebiliyor. Ama hani bu e, kontüzyon e, miktarı yüksek olan, yüzdesi yüksek olan hastalarda oluyor. Yani minimallerde hani çok fazla görmüyoruz. Hani bu hastaları daha çok aslında klinikle e, takip etmek lazım. Yani hastanın oksijenizasyonu nasıl? Takipneye giriyor mu? Hani ağrısı haricinde söylüyorum, hani bunu solunum yükü olarak. Takipneye giriyor mu? E, satürasyonları düşüyor mu? Veyahut da hemogramında belli düşüklükler oluyor mu? E, yine hemoptizi görebiliriz künt travma hastalarında. E, akciğer parankiminin yıkımına bağlı olarak, yaralanmasına bağlı olarak hemoptizi de görebiliriz. Hemoptizi zaten her türlü yatış endikasyonu, izlenme endikasyonu gereken, yani ya göğüs hastalıkları uzmanı ya göğüs cerrahisi uzmanı tarafından e, mutlaka izlenmesi gereken bir durum. E, sternum fraktürü künt travmaların içinde yine gelebilir. Mesela bu özellikle emniyet kemeri takılı hastalarda e, görebiliyoruz. Onun haricinde hani göğsü direkt direksiyona e, vurma gibi durumlarda görebiliyoruz. E, sternum fraktürlerine e, kardiyak yaralanmaların e, eşlik etme veyahut da e, proksimal büyük damar yaralanmaların eşlik etme e, insidansları yüksek. Mutlaka kardiyak açıdan, hemodinamik açıdan hastanın bir değerlendirilmesi gerekiyor. E, bunun için de hani bir kalp damar cerrahı veyahut da kardiyolog hani en azından bir eko yapıp e, kalbin selametini bir değerlendirmesi gerekiyor mutlaka. Yönetmen reji şey yaparsa onu güzel olur. Bıçağı çıkartmamak evladır. Penetran göğüs travmalarında da ya işte genelde delici kesici alet yaralanması, bıçaklanma gibi. Veyahut da işte hani iş kazaları olabiliyor. Onun haricinde ateşli silah yaralanmaları geliyor. Ha, bir pratisyen hekimin bize yapabileceği en önemli şey hastayı stabilize etmek. C A B C'yi yapmak yani en mantıklısı. Hastayı yani entübe ise de entübe, hani bir şekilde stabil bir şekilde o hastanın bize gelmesi. Ee, ve hani bakacaksın, hani ilk bakacağın şey işte tansiyonu, nabzı. Ee, yani monitörize ettin hastayı, satürasyonu. Hani bunları bir an önce e, optimal olmasa da hani optimale yakın e, düzeye getirip hastanın hani perfüzyonunu e, olabildiğince perfüzyonu ve oksijenizasyonunu e, en iyi seviyede tutabilmek. Yani bize yapabileceği bir e, pratisyen hekimin en büyük hastayla alakalı iyilik bu olur. Hastaya önce zaten girer girmez bir inspeksiyonuna bakmak gerekiyor. Daha sonra hastayı hızlı bir şekilde soyacaksın, monitörize edeceksin. Hatta önce monitörize edeceksin hastayı ki bir vitallerine bakacaksın. Hastayı stabilize edeceksin. Stabilize ettikten sonra, yani stabilize derken işte e, kardiyopulmoner açıdan e, stabilize edeceksin hastayı. Ondan sonra hastayı soyacaksın. Neresinde travması var? Buna araba çarptı. İşte sadece sağ kalçadan yedi diyor hasta. Ama e, genelde işler böyle olmuyor. Yani e, yani ilk çarptığı yerde bir şey olmasa daha sonradan yere vurduğu zaman hasta başka yeri e, yaralanabiliyor hastanın. Veyahut da yüksek enerjili bir travma oluyor. Sadece vurduğu yer değil, çok geniş bir alanı e, yaralayabiliyor. Defekt yapabiliyor. E, onun için hastaya bir bütün olarak bakmak gerekiyor. E, ama yani yine bütün olay ilk başta hastayı bir stabilize etmeye çıkıyor. Ya bir kere bir adam geldi. Adamın bir bacağı ampute. Tamam mı? Adam işte izole toraks travması diye yolladılar. Trafik kazası mıydı neydi hatırlamıyorum tam olarak. Abi adamın bir bacağı ampute. Biz işte tüpünü taktık vesaire işlemleri yaptık. Ertesi gün yoğun bakımda şöyle çarşafı kaldırınca bakıyoruz abi. Adamın dört tane ayak parmağı mosmor. Ve bir orada yoğun bakım şartlarında bir şey çektirdik. Ayak grafisi çektirdik tek yönlü. Adamın dört parmağı kırık.
Ee, onun haricinde sistem muayenelerini hastayı e, stabilize ettikten sonra yapmak gerekiyor. Ee, önce kardiyovasküler sistem, pulmoner sisteme bakmak gerekiyor. Daha sonra nörolojik muayenesini hani yapılabilir. Bunun haricinde ekstremitelere bakacaksınız. Hemopnömotoraksla geliyor böyle hastalar bize. Ya da kardiyak yaralanma da e, bunların yanında eşlik edebiliyor. Pnömotoraksı zaten genelde açık pnömotoraks. Hemotoraks daha fazla oluyor. Daha fazla miktarda hemotoraks eşlik ediyor bu duruma. Onun için hani çok yakın bir hemogram takibi yapmak, vital takibi yapmak gerekiyor. Tedavisinde de yani yine hani tüp torakostomi ve olabildiğince ivedilikle uygun bir merkeze sevki gerekiyor. Bıçağın giriş yeri çok önemli. Mesela sol skapula medialinden girdiyse mesela hani büyük damar yaralanması olarak aorta dikkat etmek gerekiyor. Yani göz önünde bulundurmak gerekiyor. Sternum çevresinden özellikle sol tarafa yakın olarak bir e, delici kesici alet yaralanması varsa kardiyak yaralanmayı düşünmek gerekiyor mutlaka. Açık pnömotoraks geldi. Tek taraflı. Ee, yani hastanın kliniği de stabilse aslına bakarsan hani acil şartlar altında bir pratisyen hekim tarafından çok fazla hani e, yapabiliyorsa kanama kontrolü, tabii ki dışarıdan kanama kontrolünü sağlamak haricinde çok fazla aslında bir şey yapmasına gerek yok. Çok geniş bir alanda bir penetran yaralanma varsa hava kaçağı çok fazla olacağı için hastanın solunum dinamiklerini bozabiliyor. Bunu azaltmak için de trakea çapından daha geniş miktarda bir e, toraksta defekt varsa, aynı şekilde parankimde de olması lazım bunun. E, solunumu, solunum dinamiklerini stabilize etmek için o yarayı hani geçici olarak bir flasterle veya herhangi bir şeyle tek yönlü olarak kapatıp e, yani içeri hava girişine engel olacak şekilde e, hastanın solunum dinamiklerini yerine oturtmak gerekiyor. Örtüyorsun, üç tarafını kesip bir tarafını bırakıyorsun ki hani tek yönlü kapansın gibi. Hava çıksın ama girmesin. İçerideki hava hani bir
Tuvalet kapağı yani. Öyle mi oluyor?
ha o Alaturka tuvalet kapağı gibi işte böyle. Yani hani yüz on iki aradı. Dedi ki bir hasta getiriyorum. Yüksekten düşme. C P R'a da cevap vermiyor. Acile getireceğim, atacağım. Yani hemen göğüs cerrahına ve kalp damar cerrahına ulaşmak gerekiyor ivedilikle. Hani hasta gelmeden hatta ulaşmak gerekiyor ki e, geldiğinde orada olsun. Gerekirse resüsitatif to- torakotomisi açılsın. E, veyahut da bir hemotoraksı, kardiyak yaralanması varsa hızlı bir şekilde değerlendirilip ona uygun bir e, cerrahi veya medikal tedavi başlanabilsin diye. Abi reji çok iyi ya. Hadi gidelim ya, of.
Yeter bence.